Kar yağıyor, kar yağıyor.
Hadi deme sen de kar yağıyor, kar yağıyor de.
İstanbul'a kar yağıyor. İstanbul'a kar yağıyor. Her kar tanesi başka bir desen. Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Birisi birine benzemiyor. İstanbul Beylikdüzü'ne kar yağıyor. Lapa lapa yağıyor. Pala pala yağıyor. Şimdi bu karda güzel giyinip çıkmalı ve bu kar yağışının filmini çekmeli. Ne güzel olur.